Yeni bir hepinize merhaba arkadaşlar. Franco aldım. Dolaşım rolünde oynuyorum. Takımımızda Silvana, Vex, Lixia, Helcurt, rakip takımda Parsha, Mister, Gus, Saber ve Layla var. Şimdiden size iyi seyirler. Bu arada kanalıma abone değilseniz eğer arkadaşlar, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ee, şöyle bir sorun var. İzleyici sayılarımız tamam, çok iyi, hoş, güzel. Fakat kanalıma abone sayısı olan kişi sayısı az. O sıkıntı. Kanka devam edersen ben de gelirim yani, sıkıntı yok. Hadi güle güle. O harikaydı. Rapapam rapapam, güzel güzel. Ayakkabıyı çekelim ilk, ondan sonra zaten Ayaz'ın küçüğünü çekeriz. Aga be, beni bir görseydin kanka var ya, harikaydı ya.
Özür dilerim.
Böyle ufak dokunuşları görmen lazım kanka. Minstar'ı çekemedim orada. Çekseydim harika olurdu. Gus gelebilir buraya burada. Alın artık onu da. Abi ben kill almamak için yemin ediyorum saldırmıyorum ya. Sonra kill çaldılar diye bana laf yapıyorlar ya. Herifler. Saber geldi arkadan. Al şunu. Ya bu sefer de yani çaldı demeyin bana. Kanka geri çık. Bu canla durma. Kanka çık geri. Çık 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 çık.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Aha şuraya gideyim. Seri bir şekilde. Ah. Macera aramaya gerek yok.
Seri katil.
Hiçbir şey Oy! Nasıl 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 ya? Nasıl abi ya? Buraya bakalım bir. Var mı gelen? Buz geliyor. Geri çekil. Ormanda çünkü Gus var kanka.
Ulti hazır değil.
Kanka şuna vurma. Lan skill yok mu? Skill skill. Of of ya. Abi bu kadar şey olamaz ya. Abi şaka gibi yemin ediyorum ya. Kur'an çarpsın şaka gibi ya. Vallahi şaka gibi. Fani zamanı tamamlayayım dostum. Ondan sonra arkasına Athena kalkanı. Oğlum bu nasıl bir itemmiş lan? İki tane Athena kalkanı var. Midin safı var mıdır acaba? Toplaştı.
Kaplumbağada toplanın.
Kanka şu canları görmen lazım. Of of.
Harika oyun. Takımın bir kule yıktı. Toza dönüşeceksin. Düşman katledildi. Ezip geçti. Takım arkadaşın katledildi.
Minister'e doğru gidiyorum. O canla kaçmış.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Oy oğlum ne çekiyorum var ya. Ah onu bir çekseydim burada var ya, götürüyordum onu.
Biraz geç kaldık. Yapacak bir şey yok.
Takım arkadaşın katledildi. Harika oyun.
Aha yürü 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 yürü.
Saldır!
Güzel. Word word. Efsane. Layla hiç düşmedi değil mi lan? Yo, düşmüş ya iki kere. Ama Saber geldi arkadan. O kötü oldu. Lan onu nasıl çekemedim ben? Geliyorum kankalar. Bekleyin beni.
Kuleniz yıkıldı. Toplan! O gecenin alevli gökyüzünü asla unutmayacağım. Takımın kaplumbağayı katletti. Dikkat. Tamam.
Kanka menzil etseydi içinden geçiyordum onu ha.
Geri çekil.
Lan oğlum fiski iptal etmedik ya. Şaka gibi ya. Bunu kim verdi bu arada? Geç şunu bir. Sola vermiştir kesin. Düşüp düşüp duruyor ya. Şuraya saldırın bir abi. Burada kimse yok. Kimse yok orada. Çalıda bir yerde kanka ya. Ha baksana. Gel bir. Siktir ya. Geri çek geri.
Geri çekil. Tamam. Düşman katledildi. İkide iki.
Kanka onu alırsın ya. Aldı vallahi.
Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi.
Kanka şunu gel vur ya bir kere tak bir tık. Geri bas geri.
Geri çekil. Lord'a saldır.
Normalde oynanırdı kanka, o oynayamadı.
Takımın lordu katletti. Lotus ve Kikyo çiçekleri. Özlediğim iki ölümlü şey. Ezip geçti. İki de iki.
Kaldır kanka. Parçalayın şunu. Harikasınız. Saldır saldır. Geçti artık. Kim öldü lan? Elkurt Külü öldü. Aga be. Oğlum Layla vurur vurur. Lan Silvan'a bırakmasaydım var orada. Belki o adamlar bir şey yapardı. Ah be kanka. Ah kanka, ah kanka. Şuraya biri gelse.
Savaşların olmadığı bir dünya yaratacağım. Bunu yapacağım.
Oo kanka sen öldün. Hı?
Düşman katledildi.
Ha buraya toplan lan. Ha bitti.
Harika oyun.
Emojimize bakalım.
Düşman katledildi.
Aga be.
Tamam, hepsini bana attılar abi. Herifin safı varmış burada, çekmiştim ha. Ee, parçanın safı olmasa onu almıştım. Oradan. Paşa saf yok.
Durdurulamıyor. Buraya kadar. Harika oyun.
Kanka buna gerek yok da. Bir tane kain çekeceğim bunu. Bitirdiler gerçi ya. Minyon yok lan, geri geri.
Anlaşıldı.
Oho.
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Anlaşıldı.
Bunlar şimdi görüş açacaklar. Tamam. Lan. Kanka bana niye ulti atıyorsun sen ya? Ben tankım tank. Lan. Bak oto skill attım ha. Kur'an çarpsın. Tam konuda. Aha aha adam gidiyor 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 gidiyor. Lan nasıl çekemedim onu? Nasıl çekemedim onu? Nasıl çekemedim onu? Nasıl çekemedim onu? Güzel oynadı. Adam çok güzel oynadı kanka bu. Minister güzel oynadı kanka. Sen Leyla'sın, ben de Mecnun. Şey alalım ya. Bunu satalım. Ayazı çekelim kanka. Artık gerekli. Minister öpüyor kanka. Dayanamıyorum. Dayanamam yavrum sana. Dayanamadım. Haydi yürü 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 yürü. Toplan kanka şuraya.
Takımın bir kule yıktı.
Gel lan bir.
Katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Dayanamam yavrum sana, dayanamadım. Alırım göbeği hoppa. Denk gelemedi kanka ama denk gelse var ya efsane olacak. Saldıracağız kanka, bekle. Ben niye öldüm lan?
Katledildi.
Abi saçmalık lan. Bir dakika, en çok hasar neden yemişiz? Büyüyor. Çek abi büyüyor o zaman. Hmm, seri seri abi.
Seri katil.
Al abi onu. bin altı yüz altmış. Bitemi tamamlayalım da. Tabi oyun bitmeden alırsak. Büyü hasarı çok vurmuş lan parça. Hmm.
Geri çekil.
Silvana girdin de ölümüne girdin ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Adamda zaten büyü savunması var oğlum ya.
Altında önde.
Kule tutmanız lazım kule. Taktik güzel işledi. Ama Layla vuruyor. Felaket şimdi.
Arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı.
Layla vuruyor kanka. Orada bir tık benim hatam da var. Takım arkadaşımı biraz erken bıraktım çünkü.
Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi.
Oğlum yakın attım lan.
Kuleniz saldırı altında. Bir düşmanı katlettin.
Geri bas geri.
Geri çekil.
Bitmez kanka bu.
Yıkıldı.
Bitmez, bitmez. Bitmez, bitmez, bitmez.
Son umudumu da tapınağın
Anlaşıldı. Get vision for me.
Erken attım biraz kancayı. Maalesef. Minister güzel tuttum da yapacak bir şey yok.
Geri çekil. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Haydi be. Of. Kaldır şunu ya. Abi milim ucundan kaçıyor ya. Geri kaç lan. Zaten parçayı çekmeyeceğim. Çekersem buradan Layla'yı çekmeyi düşünüyorum. Çünkü Layla'yı çekersek daha güzel olacak da. Demiyoruz şu an. Sonlarda kamışım bozuldu.
Katledildi. İnfaz edildi. İkide iki.
Az canın da olsun lan.
Takım arkadaşın katledildi.
Git git, öleceksin sen de. Lan minyon. Bas git. Bu canla mı saldırayım kanka? Minister de gelmiş. Kaçmamız lazım. Bunu sat, ölümsüzlük alayım ya. Maç soç, çok çok saçma sapan uzadı. yirmi bir dakika. Son takım fight'ını bitiren alır. Abi sen niye önden girdin ki ya? Gözünü seveyim ya. İyi. Saldır saldır saldır. Diyeceğiz. Çekemedim bunu. Dedim iyiydi.
Geri çekil. Ulti hazır. Düşman katledildi. Saldır. Düşman katledildi. Seri katil.
Bitirdi Allah'tan ya. Bizim suikastçı. Ben arkanı do arkadan dolanıp kanca atıp ya da çekmeye çalışıyorum. Ulti attı çünkü. Yemin ederim çok tuhaf maç oldu arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.